Şalgamı ben en son acaba nerede? Hulki Hoca'da. O zaman Hulki Hoca'yı bulmam lazım. Hulki Hoca, Hulki Hoca.
Aa Ayşegül Hanım. Siz hiç zahmet etmeyin. Fethi koş aslanım Hulki Hoca'ya getir.
Tamamdır abi.
Naci sen de bir sandalye kapı artık değil mi? Ayşegül Hanım ayakta beklemesin Hulki Hoca gelene kadar değil mi? Susadınız mı, bir şey içer misiniz? Size güzel bir yayık ayranı hazırladım. Muah, el yapımı.
Sırf öğrenci birliği başkanlığı seçimi için bana oy verdiniz diye size iyi davranacağımı zannediyorsanız yanılıyorsunuz Toygar Bey. Şimdi halletmem gereken bir sürü iş var. Müsaadenizle.
Oh. En sevdiğim kız tipi. Kolay teslim olmuyor. Koy.
Ah maşallah yavrum. Rahatın yerinde mi? Ayağın altına puf ister misin?
Yok hocam, birazdan kalkacağım zaten. Siz hiç zahmet etmeyin.
Birazdan değil yavrum. Şimdi kalkacaksın. Kalk ayağa, terbiyesiz. Koç.
Böyle.
Budur.
Oo, yine bir koridoru iskemle çıkarma vakası. Müdür bey, tek tek mi götüreyim yoksa öğrenciyle sandalyeyi paket mi istersiniz?
Naci.
En güzeli böyle el değmeden yapılanı tabii.
Bravo koç.
Sen daha başına gelecekleri bilmiyorsun Dilaver.
Onların da anladığı dili bulduk Dilaver hocam.
Üf, İnanmıyorum ya. Öğleden sonra tarih sınavı var. Öğlen desen toplantı var. Saat 6'ya kadar da aile sırrını çözmem lazım.
Neyi çözmen lazım?
Hiç, boş ver.
Seni ezeceğim o toplantıda. Rezil edeceğim. Utancından istifa edip sadece toplantıyı değil okulu terk edeceksin. Çiğ çiğ çiğneyeceğim seni.
Bir kere çiğ çiğ çiğnenmez, çiğ çiğ yenir.
Ben çiğ çiğ çiğnerim o kadar. Var mı bir itirazın ha? Var mı? Diyorsa var da ha? Var mı bir itirazın ha? Var mı? Ha?
Sakin ol. Ay bu Tuğçe'den çekeceğimiz var bu sene ha.
Hem de çok.
Boş ver ya, uğraşma sen şununla.
Hasta ya.
Yalan olur. Olmaz abi.
Ne yalan oluyor abi?
Geç yavrucuğum, geç yavrucuğum. Hadi, hadi. Evet çocuklar, dersimiz fizik.
Potansiyel enerji bir cisim üstüne depo edilip gerektiği zaman kullanılabilen bir enerji türüdür. Ve netice olarak yükseklik çarpı yerçekimi ağırlığı çarpı ağırlık eşittir potansiyel enerji.
Bravo hocam. Bravo hocam.
Evet, evet. Bir saniye bile harcamadan dersi en verimli şekilde bitirdik. Bir saniye bile vakit kaybetmedik. Evet, var mı sorusu olan? He?
Hocam.
Söyle canım.
Ya hocam potansiyel enerjiyi biz dünkü derste işlemiştik. Bugün kinetik enerji işlememiz gerekiyordu. Dolayısıyla bugünkü ders dünkü ders oldu.
Ah, ah be yavrucuğum ya. Bu şimdi mi söylenir ya?
Ama hocam bir saniye bile ara vermediniz ki.
Of of.
Cenk.
Ne haber Ayşegül?
İyidir Selim, senden?
İyidir. Ya teneffüste işin yoksa biraz konuşabilir miyiz?
Alır. Aa, yok ya da olmaz. Çünkü benim hemen Hulki Hoca'yı bulmam lazım. Çok önemli. Selim kusura bakma.
Birileri pek vakit ayıramıyor galiba sana. Oysa ben olsam bütün işimi gücümü bırakırdım teneffüsü seninle geçirmek için. Bırakayım mı?
Yok Tuğçe sağ ol. Sen beni bana bırak, o bana yeter, tamam.
Ay delireceğim ya.
Ay.
Of hala işine gücüne bak diyor ya. Benim bütün işim gücüm seni elde etmek.
Tamam, sakin ol. Tamam canım, sakin ol. Sakin ol.
Ya bırakın ya, bırakın.
Ay, dur tamam Tuğçe.
Toygar neredesin sen? Niye girmedin derse?
Operasyon hazırlık Tuğçe. Çilingiri özel arabayla al, okula getir, çalıştır, geri bırak anca.
Güzel. Ayşegül ve tarihçi halasından ebediyen kurtulmanın anahtarı. <laughs>
Aferin yavrum, aferin. Sağ olun hocam.
Hocam, hocam. Size bir şey soracağım.
Ayşegül sormasan ya. Bak bir sordun, bütün ders kaynadı gitti.
Yok hocam, bunun dersle falan alakası yok. Hani siz geçenlerde okulda bir parti vardı. Hani şalgam suyu içmiştiniz.
Aa, evet.
Niye içtiniz?
Çok severim.
Hayır ama niye? Neden içtiniz?
Bir kere çok faydalı. Neden mi? Bak, içinde şeker yok, kolesterol yok, kemiklere iyi geliyor, mideye iyi geliyor. Böbrek taşını bile düşürdüğü söyleniyor, biliyor musun? Ya sonra gribe, soğuk algınlığına birebir. Karaciğere faydalı. Vay be, ya ne kadar faydalı bir şeymiş bu. Ayşegül, çok teşekkür ederim sana hatırlattığın için. Ben hemen gideyim bir tane içeyim. Vay be.
Ya bana ne bunlardan?
Ha Ayşegül. Bak bir dahaki teneffüste okul gazetesinin ilk sayısının toplantısı varmış, tamam mı? Kaçırmayalım.
Hah, bir o eksikti. Okul birliği gazetesi toplantısı, öğrenci birliği toplantısı, tarih sınavı, aile sırrı. Yok bitmez bugün, bitmez.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.